Nasıl takarız? İlk önce alçıpanı kasaya göre, alçıpan kasasına göre kesip e, hatta biraz daha alçıpan, e, alçıpanı kasaya göre e, bir tık e, küçük e, yaparsak e, tam iyi girer, tam iyi sağlam olur. Buradaki e, buradaki bağlantılar da e, vida yeri de şu şekil sıktığınızda alçıpanı sıkar, e, güzel e, priz e, montaj sırasında çıkmaz. Buradaki vidanın başlıkları var. Plastik yuvasına denk getirmeniz lazım. Bunu takarken değilse girmez, buradaki alçıpanı yarar. Yarar gider. Biz bir tık alçıpanı alçıpan kasasına göre biraz küçük yaptığımız için tam oturuyordu. Bu yüzden de daha sağlıklı. Şimdi de vidalarını sıkıp daha sağlam olmasını sağlıyoruz. Zaten anlayacaksınız, bu vidalar kendini kasa e, sıkar.
Tamamdır.